Herkese selamlar. 3 Mayıs Cuma günün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Güzel bir güne başlıyoruz. Bir kere ayımız Balık burcunda Fomalhaut Kraliyet Yıldızı'nda başlıyor. Oldukça da sevdiği bir yerde başlıyor. Maneviyatın yüksek olduğu, iletişimin iyi olduğu, yardımlaşmanın, duanın kabul olacağı günlerden gayet güzel ve verimli bir gün. Umarım değerlendirebiliriz. Öte yandan ayın Venüs ile tam bir olumlu açısı var Cuma günün başlangıcında. O yüzden estetik işlemleriniz varsa saç kestirmek, efendime söyleyeyim ufak dokunuşlar, dolgu, botoks gibi beklediğiniz estetik işlemleri, günleriniz, yani günlerini beklediğiniz estetik işlemler için uygun, değerlendirilebilir Cuma günü. Özellikle gün içerisinde sabahtan başlar, öğleden sonraya kadar oldukça etkili olacaktır. Yapılan işler yerini bulur genel itibariyle. Tavsiyede bulunabilirim. Öte yandan estetik günleri vermiştim Mayıs ayı videomda. Çok daha etkili günler var ama bekliyorum uzun zamandır saçımı kestirmedim, boyatmadım, ne zaman gelecek diyorsanız da uygundur Cuma günü, değerlendirilebilir. Öte yandan alışveriş yapmak istiyorsanız, ihtiyacınız varsa bunun için de değerlendirilebilir. Unutmayalım, Venüs Boğa burcunda marka ve çok pahalıdan, yani hesabımıza uyacak şekilde kontrollü gidelim. Varsa paranız alın tabii ki ama yoksa şartları zorlama konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü hala bir Plüto oradan etkisi devam ediyor bu hafta söylemiştim. Öte yandan akşama doğru, akşam daha doğrusu Ay Satürn kavuşumu olacak. Biraz melankolik olabiliriz akşam. Daha duygusal, sanki kıymetimiz bilinmiyormuş hissine kapılabiliriz. Böyle kendini kurban etme, aşırı fedakarlık çalışabilir. Bunları kontrol edebilirsek Allah'ın izniyle güzel bir cuma günü. İnşallah hepimiz oldukça fazla faydalanabiliriz. Hepimize güzellikler getirsin. Dualarımız kabul olsun. Bu süreçte cuma günü yardımlaşmak da çok güzeldir. Eğer birilerine yardım etmek istiyorsanız ya da ihtiyacı olan birisi gelip sizden yardım istediyse bu günleri es geçmemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle cuma gününü mutlaka bir karşılığı vardır. İhtiyacı var mı yok mu sorgulamasından ziyade gelip sizden bunu talep ettiyse ben çok geri çevirmemenizi tavsiye ederim. Tabii ki karar sizindir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz çok kıymetli. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar.